Evet arkadaşlar, bu videoda bir C programının adım adım çalıştırılması konusuna bakacağız. Şimdi e, kaynak koddan programın çalışmasına kadar derleyicinin yaptığı işler neler? Bunlara bir bakalım. Temelde bir C derleyicisinin yaptığı dört iş var. Aslında derleme tek bir iş olarak gözüküyor ama bu derleme işleminin dört aşaması var. Ön işleme, derleme, çevirme ve bağlama. Ön işleme preprocess olarak bilinir, derleme compilation olarak bilinir, çevirme assembly olarak bilinir ve bağlama link olarak, linking olarak bilinir. Şimdi e, derlemeye daha detaylı olarak baka, bakacak olursak bu e, slayttaki akış diyagramından faydalanabiliriz. Şimdi elimizde hello C isimli bir kaynak dosyası olduğunu varsayalım. İlk önce bu preprocessing işleminden geçer. Yani ön işleme adımından geçer. Ve bir işlenmiş kaynak dosya elde ederiz. Hello C isimli. Daha sonra işlenmiş kaynak dosyayı compiler'a göndeririz. Bir assembly dilinde oluşmuş hello C isimli bir dosya elde ederiz. Daha sonra e, bu hello C isimli assembly dosyasını, assembly kodu içeren dosyayı assembler adı verdiğimiz çeviriciye gönderdiğimizde e, bir nesne dosyası elde ederiz. Bu nesne dosyası aslında e, sıfır ve birlerden oluşan makine diline dönüştürülmüş e, çalışmaya hazır kod demek. Ama e, tek başına bu O dosyası, yani nesne object dosyası yeterli değil. Çünkü programımız birden fazla e, kaynak dosya kaynak dosyadan oluşuyor olabilir. Yani hello C, hello bir C e, gibi birden fazla dosyadan oluşan bir programımız olduğunu düşünür e, olduğunu düşündüğümüzde her bir kaynak dosyanın nokta o uzantılı dosyaya dönüşmesi gerekir. Linker dediğimiz, yani bağlayıcı dediğimiz e, araç Bütün bu nokta o uzantılı dosyaları alır ve varsa program içerisinde kullanılan nokta h uzantılı kütüphane dosyalarını da alır ve bunların içerisindeki kodu birleştirir ve en sonunda hello exe isimli bir dosya oluşturur. Bu hello exe isimli dosya, dosya çalıştırılabilir dosyadır artık bizim için. Ee, eğer Windows üzerinde çalıştırıyorsak e, bu dosyanın üzerine çift tıklayarak programımızı çalıştırabiliriz. Şimdi derleme aşamalarına daha detaylı bakacak olursak, ön işlemede e, yazdığımız program dosyası ilk olarak ön işlemeye sokulur. Bu işlem sırasında kod içerisinde diyez işaretiyle başlayan ön işlemci direktifleri yorumlanır. Eğer diyez işaretiyle başlayan herhangi bir direktif yoksa e, ön işlemi adımı hiçbir şey yapmaz. Kaynak dosyayı tekrar geri döndürür. Ama mesela örneğin kaynak kod içerisinde define size beş gibi bir direktif varsa e, bu direktif aslında bir size isimli bir sabit tanımlanmış ve bu sabite beş değeri verilmiş demek. Ön işleme işlemi sonrasında kod içerisinde size sabitiyle karşılaşılan, karşılaşılan her yere beş değeri yazılır. Ön işlemcinin yaptığı şey bu aslında. Ön işlemci direktiflerini alıyor. E, kod içerisinde bunu gerçek değerleriyle değiştiriyor. Daha sonra derleme aşamasına geçiyoruz. Derleme aşamasının sonucunda bir S dosyası oluşuyor. Hello S dosyası oluşuyor. Eğer e, kaynak dosyamız hello C ise. Derleyici bileşeninin görevi işlenmiş kaynak dosyadaki kodu kodun çalışacağı mikro işlemcinin anlayabileceği assembly diline çevirmek. Yani ilk önce kaynak dosyamız kodun hangi derleyicide çalışmasını istiyorsak o derleyicinin assembly dosyasına dönüştürülüyor. Daha sonra da bir sonraki adımda bunu sıfır ve birlerden oluşan makine diline dönüştürmek için assembler isimli araçtan faydalanacağız.
Bu araç, Assembler isimli araç, e, Hello S dosyasını alıyor ve assembly dilinde yazılmış kodu sıfır ve bir değerlerinden oluşan makine diline çeviriyor. Oluşan bu koda nesne kodu adı veriliyor arkadaşlar. Object code olarak da bilinir. Ve e, Hello O adı verilen bir dosyaya kaydediliyor. Son adımda ise e, bağlama işlemi yapılıyor. Çalıştırılabilir dosya oluşturulmadan önceki son aşama bu bağlama, link aşaması. E, bir C programı birden fazla nokta C uzantılı kaynak dosyadan oluşabilir. Benim burada resimde gösterdiğim program çok basit program. Tek bir kaynak dosyadan oluşuyor. Ama birden fazla kaynak dosyadan da e, oluşabilir yazdığımız programlar. Derleme ve çevirme işlemleri sonrası her bir kaynak dosya için nokta O uzantılı bir nesne ko- e, kodu dosyası oluşuyor. Bağlayıcı bileşeni bu nesne kodlarını ve programda kullanılan kütüphane dosyalarındaki kodları tek bir çalıştırılabilir, e, birleş, birleştirerek tek bir çalıştırılabilir dosya haline getiriyor arkadaşlar. Şimdi örneğimizden gidecek olursak bu bileşen bir önceki adımda oluşan hello isimli nesne dosyası ile beraber varsa diğer nokta O uzantılı dosyaları ve programda kullandığımız kütüphane dosyalarını birleştirir. Mesela e, printf kullandığımızı varsayalım. Bu printf hangi kütüphanede? Standart I O nokta H kütüphanesinde. E, Standart I O nokta H kütüphanesindeki printf kodunu nun da makine diline çevrilmesi gerekiyor. Bağlayıcının yaptığı iş e, zaten standart kütüphanedeki bu kodlar makine diline dönüştürülmüş durumda. Bunları alıyor. E, programın nesne dosyası olan hello o ile birlikte birleştirip tek bir hello exe dosyası ortaya çıkartıyor. Ve bu hello exe dosyası artık bizim için çalıştırılabilir e, dosya. Şimdi bu ara aşamalara kafa yormamak isterseniz tek adımda kaynak koddan çalıştırılabilir dosyaya derleme e, işlemini yapabilirsiniz. Bunun için G C C o hello exe hello c demeniz yeterli. Bu işlem şunu söylüyor.
G C C'ye, yani G N U C Compiler'a hello C isimli dosyayı al, nesne kodunu oluştur ve oluşan nesne kodunu e, kullanarak bağlama işleminden geçir ve hello exe'yi bizim için oluştur. Executable dosyayı oluş, oluştur. Bütün adımları tek bir aşamada çalıştırabilmek için bu komuttan faydalanabilirsiniz. Şimdi e, bu adımları bir geliştirme ortamı üzerinde teker teker çalıştıracağız bir sonraki e, videoda. E, o videodan sonra kafanızdaki bütün soru işaretlerinin e, soru işaretlerinden kurtulacağınızı e, ümit ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.